Her mevsimin kendisine mahsus ayrı bir güzelliği var. İlkbahar gelince cıvıl cıvıl kuşlar öter, her taraf yemyeşil olur. Yaz gelince hava berraklaşır, güneş açar, havalar ısınır. Sonbahar gelince ilkbaharda dallara konan yapraklar dökülmeye başlar. Yerdeki çimler kurumaya başlar, otlar sararmaya başlar. Kış gelince ise ağaçların o yaprakları yerine bembeyaz karlar oturur, yeryüzü beyaza bürünür. İnsanoğlu da böyle. Ey insanoğlu, her zaman ilkbaharımda, yazımda kalacağım diye düşünme. Kibirlenme, böbürlenme, sümaya, ucuba ve riyaya yer verme. Hayatından onları sil at. Senin hiç tahmin etmediğin bir anda kış mevsimine girmiş olursun ama sen kendini hala ilkbaharda veya yazda zannedersin. Oysa ki sonbahara girmişsindir. Yaprakların dökülmüştür. Dizlerinde derman kalmamıştır. Ama nefis bu ya, şeytan bu ya, seni vesvesesiyle aldatmaya çalışıyor. O vazifesini yapıyor. Sen de ruhuna kulak ver ve ruhun mesajlarını oku, ona göre yaşa ki ölüm meleği haydi toparlan aniden gideceğiz deyince bir an bile burada kalman mümkün değil. Onun için Allah aslında senin de saçlarına beyaz düşürerek, sakalına, bıyıklarına beyaz düşürerek aslında kar yağdırıyor. Ey insanoğlu, dikkat et, hayatın sonuna doğru yaklaşıyorsun diye mesaj gönderiyor. Ama vay halimize. Anlayamıyoruz. Rabbim anlayanlardan ve zamanında gerekli tedbirleri alanlardan eylesin.